Herkese merhaba. Yağız Emre'nin artık bir fotoğraf çekmecesi var. Fotoğraf çekmecesi mi? Evet. Fotoğraflarla dop dolu olan bir çekmece. Nasıl mı? Yağız Emre tüm albümleri kopartınca tek tek sayfa olarak onları biz de bir çekmecenin içine koyduk. Rahatça açabileceği bir çekmece. İstediği zaman oradaki fotoğrafları alıp tek tek bakıp onların kim olduğunu bana sorabileceği bir çekmece. Ve güzel bir etkinliğe dönüşen bir çekmece. Bana şunu düşündürttü biliyor musunuz? Fotoğraflara bakarken içerisinde sevdiklerimizin olduğu bir sürü güzel anılar. Hepsini anlatıyorum Yağız Emre'ye tek tek. Ve fotoğrafların içerisinde ona ait olan, gerçekten ona ait ama onun geçmişine ait olan bir fotoğraf vardı. Onun arkadaşlarıyla çekilmiş bir fotoğrafı. Sonra durdum düşündüm ki Yağız Emre'nin arkadaşlarıyla olan fotoğrafı bir çerçevede olmalı. Evde benim arkadaşlarımla olan fotoğraflarım çerçevede. Babamızın arkadaşlarıyla olan fotoğrafları çerçevede. Evet, hep 3 kişi çerçevedeyiz. Ben, Yağız Emre, babamız, işte sevdiklerimiz. Ama Yağız Emre'nin arkadaşlarıyla hiç fotoğrafı yoktu ve ben ona hep arkadaşlıktan bahsediyordum, anlatıyordum. O fotoğraf çekmecesinden her defasında o fotoğrafı çıkardığında, evet oğlum, siz hep beraber çok güzel oynuyordunuz ve onlar senin en iyi arkadaşlarındı. Onlar çok uzaktalar. Şu an görüşemiyorsunuz ama birbirinizi çok seviyorsunuz. En yakın zamanda kavuşacaksınız. Böyle şeyler. O kadar çok anlatıyordum ki. Yağız Emre bunları yaşadığında 6 ya da 7 aylıktı. Ama yine de arkadaşlığa dair hissiyatında bir şey oluşuyordu. Ben hissediyordum. Ve fotoğrafı aldık beraber Yağız Emre ile. Çerçevenin içine koyduk. Şu anda Yağız Emre bu çerçeveye her gün gidip ona şöyle diyor. Arel, Öykü, Yağız Emre, Emme. <laughs> Evet, Yağız Emre'nin arkadaşları, arkadaşlık, en saf, en masum duygu hali. Çocuklarımıza arkadaşlığı, sevgiyi, dostluğu her daim anlatabilme umuduyla diyorum. Ben bugün bunu fark ettim. Bakalım sizler hayata dair neler fark edeceksiniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.